Evet, buyursunlar.
Ay Hanife geldiler, geldiler Hanife.
Gel bakalım Ayşe.
Hoş geldiniz. Oğlum hoş geldiniz.
Gel bakalım, gel.
Kızım hoş geldin annem. Gel.
Anne, Gönül abla börekleri çok sevdi.
Gene yaparım kızım. Abine yapıyordum. Artık Gönül ablana da yaparım.
Ay çok güzeldi gerçekten. Ellerine sağlık Cennet teyze ama benim için zahmet etme.
Ne zahmeti kızım. Senin bizim için yaptıklarının yanında böreğin lafı mı olur?
Aşk olsun. Ben müsaadenizi isteyeyim o zaman. Bunu sana şöyle vereyim.
Alayım ben onu. Her şey için çok teşekkürler. Çok güzel bir yolculuk oldu.
Benim için de öyle. Görüşürüz o zaman.
Güle güle kızım.
Görüşürüz.
Hanife, sen Ayşe'nin üstünü değiştiriver kızım.
Tamam Cennet ablam. Gel kuzum.
Bir şey söylemeyeceğim mi oğlum?
Ne oldu?
Can Ayşe'yi muayeneye götürdünüz, bir şey demedi mi doktor?
Ha onu diyorsun. Evet, güzel şeyler söyledi. Yapacakmış ameliyatı. Bir sıkıntımız yok çok şükür. Ama biraz pahalıymış. Halledeceğim ben ama merak etme.
Oğlum sen nasıl halledeceksin?
Bir yerden bir alacağım var. Halledeceğim. Sen düşünme bu işleri. Hadi nikaha geç kalmayacağız mı?
E hadi hazırlanalım da sonra da git de Gönül kızımızı nikaha getir.
Gönül kızımızı mı?
Canım ailemize alışsın. Belli ki yakında ailemizden biri olacak.
Ne alaka ya?
Oğlum sen benim gözlerime baksana. Benden kaçar mı hiç? Sen ananı unutmuşsun da hatırlayacaksın inşallah. Sen bugün iki müjdeyle gelmişsin buraya. Bir Ayşe'min gözleri açılacak inşallah. İkincisi de yakında güzel bir gelinimiz olacak.
Yok ben de. Koskoca doktor bakar mı bize hiç?
E bakıyor ya işte oğlum. Hadi, hadi git üstünü değiştir. Sonra da kızı al getir nikaha.
Yok.
Hadi lan.
Tamam ya, tamam tamam, Allah Allah.
Hadi.